Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TOKİ başvuru bedelini nasıl iade alabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere TOKİ başvurularında bir başvuru bedeli yatırıyorsunuz arkadaşlar ve kura sonucu size çıkmazsa bu bedeli geri iade alabiliyorsunuz. Bunu iade alabilmek için çok fazla soru geliyor. Bunu göstermek istedik sizlere. Bunun için Halkbank bir uygulama yapmış durumda arkadaşlar. Bu uygulamanın linkini de açıklama kısmına ve yorum kısmına koyacağım. Linke tıkladığınızda bu alan açılacak arkadaşlar. Burada yapmanız gereken başvuru sahibinin TC kimlik numarasını ve cep telefonu numarasını buraya girmek. Daha sonra aşağıda bir güvenlik kodu bölümü var. Güvenlik kodu bölümüne de şuradaki güvenlik kodunu yine büyük küçük harf olarak dikkat ederek gireceksiniz. Girdikten sonra devam tuşuna basıyoruz. Başvurana ilişkin bilgiler olacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra ikinci aşamamızda telefonumuza bir kod geliyor. Bu telefonumuza gelen kodu da ilgili alana gireceğiz arkadaşlar. Bu aşamayı da geçtikten sonra üçüncü aşamada sizden IBAN bilgisi isteyecek. IBAN bilgisi için herhangi bir IBAN adresinizi yazabilirsiniz. Bu hiç önemli değil arkadaşlar. Halkbank ya da Ziraat Bankası ya da Yapı Kredi, herhangi bir banka olma zorunluluğu yok. Herhangi bir IBAN adresinizi yazabilirsiniz. Tabi başkası adına olan IBAN adresi geçerli değil. Sizin adınız olması lazım. Başvuran kişi adına olması gerekiyor. Daha sonra devam tuşuna bastıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika içerisinde para hesabınıza geçecektir. Tabi bunun mesai saatleri içerisinde yaptığınız sürece, mesai saatlerinden sonra yaparsanız ilk iş gününde, ilk mesai saati başlangıcında hesabınıza geçer para arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Hiç Halk Bankası'na gitmenize gerek yok. Buradan direkt para iadesi alabiliyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.